Dur bekle bekle. Cipsini kolanı al ve gel. Çünkü geldi duman. Evet arkadaşlar, bugün e, ekranda gördüğünüz şey oynuyoruz. Adı Minecraft işte. E, şimdi oyun babası normal mod. Girelim. Hemen. Bak yine dediğim gibi buralar gözüküyor çünkü. Em, yoksa göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi ekran gitti. Şimdi unutmuşum oyunu. Bayağıdır oynamıyorum. Neye basınca koşuyordu? Ha. Ve bak yine yapışkan tuşlar şey ya. Koş. Şimdi köy var mı köy ya? Şu ne? Orayı hatırlıyorum ben. Köy bulabilirsek çok iyi olacak da. Hiçbir şey de göremiyorum ki. Şimdi arkadaşlar, daha fazla böyle videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hafta haftaya video atacağım. Ne atayım şimdiden soruyorum. Minecraft atabilirim yine. Super Bear Adventure atabilirim. Onun dışında P K X de atabilirim. İstediğiniz oyunu söyleyin, atayım. Şimdi bura çok iyi bir yer değil. Baltayı al baltayı. Oğlum oğlum bu ne? Kaç kaç vallahi kaç. Kaç kaç, herkes geldi. Köy yok mu ya? Yandık o zaman. Hala kovalıyorlar mı? Bakmak istemiyorum ama. Kovalamıyorlar da. Ya sen ne arıyorsun? Gel. Kaç kaç kaç. Bu ölmüyor. Bu ne ya? Allah'ım. Kaç. Oğlum bu ne, zombi krallığı mı bu? Koş. Yemek yemem lazım acil. Geliyor mu? Gelmiyor. Ee, orada okçu mu vardı? Okçu vardı orada. Kaç kaç. Allah'ım nasıl bir yere düştüm. Envanter koruma inşallah açıktır. Kaç oğlum. Allah.
Koş. Ee, Ben atlayabilir miyim buradan karşıya? Tabii ki atlayamam. Güzelim. Oğlum. Of, çok kötü bir yere düştüm. Yatağım da yok. Yatak yapabilirim. Yatak yapabilirim, evet. Kimse yok. Şimdi tam yatak yapma. Nasıl yapılıyordu yatak, şimdi unuttum. Öyle miydi? Yoktur. Şimdi buraya bence böyleydi, tamam mı? Ben ölüyorum. Gidin. Hayır. Envanteri koru açık değilmiş. Hayır. Ya olacak iş mi ya? Of, hemen açalım, hemen açalım. Ayarlar. Hmm, nereden yapıyoruz? Yapamıyoruz değil mi? Tamam. Yine yeni bir tane dünya açacağız. Artık yapacak bir şey yok. Yeni dünya oluştur. Komutlara izin ver açık. Zorluk normal. Hayatta kalma. Dünya türü. He, bayağı sayılar. Hmm. Sadece eğlence içindir, güçlü bir bilgisayar gerektirir. Hmm. Boş ver o zaman ya. Hayır, varsayılan yapacaktım. Heh, tamam. Şimdi daha nasıl girelim? Oyun kuralları. El ile oyuncu. Aa, hadi ya. İm, elinden oğlum nerede? Ki envanteri koru yok mu? Nasıl ya, vardı? Envanteri koru aranıyor. Hmm. Ee, nasıl yani? Burada bir şey yoksa oyun kurallarında vardı sanki. Bilerek böyle ineceğim full görevi ama yok. Öldükten sonra envanteri koru. Heh, burada. O zaman ding.
Oluş oluş oluş. Ba, ba. Ne ne ne? Çok sorun var. Neden madende ağaç var? Neden madende doğdum? Ve neden böyle bir yer var? Fazla sorum olabilir. Şimdi tek şey blok kazmak şu an. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Hmm, şimdi hoş dıgıdık hoş dıgıdık hoş. Şimdi madenin içinde neden ağaç vardı? Biri bunu bana açıklasın. Bir dakika, şuram şey deniz tapınağı mı? Değil herhalde. Koş. Hayır hayır hayır. Düşme düşme. Atlama atla. Tamam. Şimdi bataklıka geldik. Bataklıkta yüzüyorum ya. İyy. Susam mı hocam? Susam mı? Bam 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 bam. Hadi ya. Şimdi ben ne yapıyorum ya? Gel gel gel. Şimdi ne yapıyorum ben ya? Harbi ne yapıyorum? Şimdi ilk bir yemek bulalım. Ee, dün şey Sese Gel ekip videosu izledim ama ekip toplanmış. Şimdi ne alaka bilmiyorum yani, izleyenler e, Minecraft oynuyorlar. Harbi bilmiyorlarmış. Ben şakadan yapıyorlar sanmıştım videonun başlıkta Minecraft öğreniyoruz derken. Domuz haram haram, yok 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 yok. Onunla savaşacağım şimdi, gel buraya. Seninle savaşacağım. Çok güçlü olabilirsin ama hadi neyse. Gel gel gel. Gel gel. Çok güçlü çok güçlü bu olmaz, yok yok. Fazla güçlü bu, fazla güçlü. Yok yok, fazla güçlü bu. Kurbağa mı var orada? Gel lan buraya. Çok güçlü çok güçlü. Yok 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 yok.
Boy Sigma. Buraya gel. Çok güçlü, çok güçlü, yenilmez bu, yenilmez. Sana deneyelim. Çok güçlü, çok güçlü. Yok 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 yok. Bunlar da yok yok yok. Ya ama benim ilk <laughs> Buraya gel. Kaçma kaçma lan. Kaçma lan. Şimdi iki tane sopa yaptım. Yapmadım aslında yani. Şimdi ilk biraz odun kazalım. Hedef o. Hedef o dediğim de yani nasıl bir hedefse bu artık. Gel lan. Az öncesini yenemedim, şimdi yeneceğim. Sen de. Çok güçlü, çok güçlü. Yenilmiyor bu, yenilmiyor. Gel kaç kaç kaç. Arkadaşlar dikkatli olun. Hemen karşınıza domuz çıkabilir. Çok güçlü, çok güçlü. Yok yok yok. Alamayız alamayız biz. Çok güzel ya. Minecraft'ta shader mı yüklesem ya? Orada shader vereceğim. Em, e, neydi? Geri aldı otuz altı. Haberiniz olsun. Ama biraz gizli bir sır. Saklayın bu sırrı. Pow. Merhaba ahtapotçuk. Yunus. Kim vurdu bana? Ben boğuluyorum lan. Kim vurdu diyorum bir de. Oyunu unutmuşum ki. Öyle gideceğim. Hem nefes alıyorum hem yüzüyorum. Şimdi de ben böyle çok yoruluyorum ve acıkıyorum. Adada yirmi dört saat mi geçirsek olur. Hadi. Koş. Ama beyler. Çık yukarı. Lan yeter. Allah Allah. Ben oraya varana kadar yirmi dört saat geçer. Şimdi ben buraya ada sanmıştım.
Ben burayı gerçekten <laughs> ada sanmıştım. Herhangi bir ada değilmiş. Ama ada yok. Değil mi? Bu ada mı? Bu ada ama kıyıya fazla yakın biraz. Burada yaşayacağım lan ben. Şuraya da kulübe yapacağım. Hiçbirisini yapmayacağım tabii ki. Nasıl yaşayayım ben burada? Allah Allah. Kurduğum şeylere bak, hayallere. Böyle yapılmıyordu tahta. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Bir de sese gele falan laf ediyorum. Artık kendine bak ilk ya. Şimdi böyle de crafting table yapılıyordu, dur. E, odun yapılıyor böyle. Ya doğru doğru. Pardon. Bak, bir tane crafting table yapalım. Buradan yaparız artık ne yapıyorsak. Bundan sonra koy bunu. Şimdi ilk ben ne yapıyorum ya? Tamam. Çubuk yapalım. Çubuk yapabilir miyim? Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bir balta yapalım. Hop. Ee, bir dakika. Böyle yapılmıyor muydu? Bir dakika. Ha, çok akıllıyım ben. Öyle mi? Evet. Bende akıl yok ya. Şimdi envanteri düzenledik. Kıyıya çıkmam lazım benim, yoksa açlıktan öleceğim. Tövbe tövbe. Jungle'a bak kocaman. Bir dakika lan. Reklam olmasın ama benim mousepad'imin re- e, markası da Jungle, reklam değildir. Abi yani reklam ne, o reklam. No reklam. Yani mousepad de klavyeyle e, mouse'u alıyor. Öyle bir şey. Göz var üstünde. Şimdi Hmm. Orada siz şu an burayı daha koyu görüyorsunuz. Şimdi yan ekrandan baktım. Ben daha açık görüyorum çünkü em, laptopu yan ekran yaptım. Televizyonda normal ekran yaptım. Ondan böyle oluyor. Daha yeşil gözüküyor var ya burası şu an. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Gece oluyor. Gece oluyor. Koyun lazım acil. üç üç tane. üç tane yün lazım bana. Koyun da değil, yün yün. Aa, istemiyorum. No. Buraya mı yapsam evimi? Olabilir. De. Yine öleceğim he ben. En azından envanteri koru açık. Şimdi iyi. Hiçbir şey gözükmüyor lan. E, gözüküyor da çok değil işte. Sen dur bir çık. Şu an ölebilirim, umurumda değil. Çünkü envanteri koruma açık. Uhu. Ben ölümsüzüm ondan şu an gidelim bakalım dibe. Tamam, dipte yarık var ya. İnelim hemen aşağı. Aa, öldüm. Olsun. Şimdi nerede doğduk? Aynı yerde doğduk. Şimdi buraya zombi gibi şeyler gelemez şu an, değil mi? Şuraya dur. Şimdi şuraya. Tamam, ben geceyi burada geçireceğim. Bir dakika. Şimdi. Hmm. Ama komutu bilmiyorum ya. Slash diyelim bir dakika. Şimdi um, slash hmm. Nasıl yapılıyor acaba? Clear mı?
Enter. E slime mı? Ne? Nasıl yani? Yani ben de şey gibi neydi? Oğlum neredeyim ya? Of. Koyun yok mu ya? Koyunlar. Koyun. Bana sana ihtiyacım var. Şunu da at. Tekrar aldım. At tekrar. Alma bu sefer. Koyun. İki tane yetmez bana. Yeter mi? Yetmiyor değil mi? Git git. Böyle duracağım. Ölene kadar. Vuracağım full böyle. Önümden. Sen bana atmıyorsun lan. Şimdi kaç tane şey çıktı? Bir tane ama git git. Kaç kaç. Vallahi kaç. Baltam kırıldı. Yaklaşma, yumurta atarım. Yaklaşma. Ha. Saldırın. Sabah olsun artık lütfen. Benim de peşimi bırakın lütfen. Şimdi iyice uzaklaşacağım. Sonra hop hop. Bırak şunu. Kaç. Baltayı aldım ben. Gel gel gel. Bom. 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 Allah kahretmesin, ölüyorum. Kaç. Al. Al. Al sana. Al sana. Koyun yok mu koyun ya? Slime. Slime bana geliyor ya. Sen de ne ya? Of. Damn. Aa, bakayım ya. Adım Azadu. Ya neyse. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.